Merhaba arkadaşlar, Taichi Panda'nın yepyeni bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, beşinci bölüm mü? Yok. Dördüncü bölümü çekiyorum şu anda. Ee, videolar arda arda gelecek büyük bir ihtimalle. Depo yapıyorum yani. Ee, bugün ne yapacağız? Hemen anlatayım. Hmm. O. Neyse, P P açık değil büyük bir ihtimalle. Akşam açılıyor P P'ler. Sıra dersem evet, akşam açılıyormuş. Dayanıklılık dersem daha üç tane daha hakkımız var. İki kere şu zordan atalım bir. Hemen başlayalım. Ee, bugün bugün ee, daha doğrusu bu bölümümüzde arkadaşlar takım aşaması oynayacağız. Biraz savaşçı sertifik sertifikası kazanmam gerekiyor. Hızlıca hepsini keselim. Otomatiğe aldım da. Kendi oynasın yani. Benim oynamama gerek yok. Bu arada yanıma su aldım. Boğazım çok kötü ağrıyor. Yani sesim bir değişik gelebilir. Geldim, suyumu içtim. Oy. Şunları toplayalım da. Otomatik oynatmadan çıkartalım. Ve adam yaşayan ölü kaptan dönüştü ve gelen iskelet kral. Wow. Biz bir özel gücümüzü açalım. Tabi bizim vurduğumuz işlemiyor ama olsun. Yani of of. Aldık böylelikle çok rahat. Üç yıldızımız da verdi. Kaç tane aldık acaba? Oba, Odin'in kol bağlı, bağları da geldi. Herhalde Odin'di o. Seçelim hemen şeyimizi. Hop, alalım Neptün'ün kol bağlarını da. Şimdi ne geliyormuş? Hmm. Şunu bir açalım. Bir dakika. Şuradan da şunu alalım bir. Dayanıklılık. Bu değil, takım aşaması. Savaşçı mağazası kaç tane oldu bende? Ben bir şey aldım bugün buradan. Almadım değil mi? Aynen almadım. Şunu alacağım da. Neyse ya, almayayım. Sıfırla dedim mi? yirmi savaşçı sertifikası istiyor. Tamam. Bir daha atalım.
Bazen uzun sürebilir çünkü bazen adamlar gelmiyor. Adam bulması biraz zor oluyor. Neredeyse tüm server, tüm oyun içindeki serverlerden bakıyor yani tek serverde bakmıyor. Öyle duydum, öyle yazıyordu zaten sitesinde de. Herhalde girmeyecek ya. Aa, girdi, tamam. yirmi sekiz yetmiş otuz level geldi. Otomatiğimizi alalım. Şu adam otuz level, evet. Tamam. İnşallah şu otuz levelden üstün vururum diyeceğim de Zortox yetmiş yedi boksör de Bori de kendisi de hepimizden önce gidiyor. Yani düşünmüyorum sıralamaya gireceğimiz. Tenak Chance. Tenoka Chance pardon. Herhalde. Bizden önce Tenak Chance ve ilk üçe girdik arkadaşlar, evet. yüz altmış beş K vuruşla ilk üçe girdik. Ve hızlıca bitti ya. Hızlıca bitti. Bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir şey oldu da. Buna baktım geldim. Bizim adamlar kessin ya, ben gitmeyeceğim. Buka mı girdik? Hadi daha kesin daha. Oyun zaten video çekerken kasıyor, o kadar çok efekt var ki oyunda. Bedavadan geldi. <laughs> Neyse. Şöyle bakalım etrafa. Neyse arkadaşlar, e, bu kadardı. Yani fazla bir şey yapmayacaktık. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Abone olmayan varsa abone olabilirse, abone olursa çok sevinirim. Like atmayan varsa like atarsa sevinirim. Yorum atmayan varsa yorum atarsa sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.